Gerçeğin meyvesi.
Yüreğinizdeki Elohim'in Sözleri.
Yaşam yolu.
Vahiy dört, üç.
İbraniler on yirmi.
on sekizinci. Gerçeğin meyvesi. Can damarı gerçeği yüreğinizden çıkarın ve onu iyi bir toprak yapın. Gerçeğin tohumlarını ekin ve gerçeği yetiştirerek meyve verin. Araziyi geri almak İncil'in at ya da yapma dediği yalanı bul, onu yüreğinden çıkar ve onu verimli toprak yap. Gerçeğin tohumlarını ekmek mukaddes kitabın saklanmasını söylediği hakikati bulun ve hakikat tohumunu verimli topraktan yapılmış yürek tarlasına ekin. Onu işleyin ve hakikatin meyvesini verin. Gerçeğin meyvesi, gerçeğin meyvesi. Proje, proje, atın gitsin. Proje, yapma. Proje, kalsın. Proje, yap.
iki. Proje, yapma. Kalbinizden yalanı çıkarın ve onu verimli bir toprağa dönüştürün. Yaşam yolu. Yaşam yolu. İbraniler on yirmi.
Koloseliler üç bölü dokuz. Birbirinize yalan söylemeyin. Çünkü eski yaratılışı kötü alışkanlıklarıyla birlikte üzerinizden çıkarıp attınız. Koloseliler üç on dokuz. Ey kocalar, karılarınızı sevin. Onlara sert davranmayın. Koloseliler üç yirmi bir. Ey babalar, çocuklarınızı incitmeyin, yoksa cesaretleri kırılır. bir Selanikliler dört bölü beş. Her birinizin, Tanrı'yı tanımayan uluslar gibi şehvet tutkusuyla değil, kutsallık ve saygınlıkla kendine bir eş alması. bir Selanikliler dört bölü altı. Ve bu konuda haksızlık edip kardeşini aldatmamasıdır. Daha önce de size söylediğimiz, sizi uyardığımız gibi, Rab bütün bu suçlardan ötürü insanları cezalandıracaktır. bir Selanikliler beş bölü altı. Öyleyse başkaları gibi uyumayalım, ayık ve uyanık olalım.
bir Selanikliler beş on dokuz. Ruhu söndürmeyin. bir Selanikliler beş yirmi. Peygamberlik sözlerini küçümsemeyin. iki Selanikliler iki bölü üç. Hiç kimse hiçbir şekilde sizi aldatmasın. Çünkü imandan dönüş başlamadıkça, mahvolacak olan o yasa tanımaz adam ortaya çıkmadıkça o gün gelmeyecektir. iki Selanikliler üç on üç. Sizlerse kardeşler, iyilik yapmaktan usanmayın.